Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün öfke çalışması yapıyoruz. Dök ve kus dediğimiz altı büyük duygunun ikincisi olarak benim ele aldığım, dün değersizlik çalışmasını yaptık. Bugün öfke çalışmasını yapacağız. Yani amaç ne dedik? Duygularımızı, bu olumsuz duygularımızı dökmek ve içimizde ne varsa kusmak. Dök ve kus ve kurtul diyoruz. Öfke e, bazen hakkımızın e, hakkımız olmadığı halde e, yaşadığımız engellerden e, yaşadığımız bir duygu, bir tepki aslında. Ya mesela bu sözü duymak benim hakkım değil. Bu davranışı görmek benim hakkım değil. Ya da bu muameleye maruz kalmak benim hakkım değil diye düşündüğümüzde ortaya koyduğumuz duygusal tepki arkadaşlar öfke. Ve bu, tekrar ediyorum, ben birçok programlarımda söylüyorum. Duygu bizden çıkan bir şey. Bizde gelişen bir şey. Yani biz izin verirsek olan bir şey. Yani bazen kişiler öfkeleniyor. Ne yapayım, o da öyle söylemeseydi. Ondan dolayı öfkelendim. Onun yüzünden öfkelendim falan diyoruz. Evet, onun söyledikleri etkili olmuş olabilir ama öfkelenmek istemeseydik ya da öfkemizi tutabilecek kabiliyete sahip olsaydık o duygunun içimizden yükselmesine izin vermezdik. Duygu bizim içimizde gelişiyor arkadaşlar. Onun için bu duyguyla ilgili dışımızdakileri suçlamanın bir anlamı yok. Onlar yanlış davranışlarda bulunuyor olmakla e, o kendi ahlaki durumlarını, kendi kişisel durumlarını ortaya koyuyor olabilirler. Fakat onların o kendi kişisel durumları ya da kendi ahlaki durumları benim de duygularımda dengesizleşmeme sebep olmamalı. Yani sebep olduğu takdirde o kendi yaptığının karşılığını ben de kendi yaptığımın karşılığını çekerim. Yani onun yaptığı benim yaptığıma bir perde olamaz ya da bir mazeret olamaz arkadaşlar. O yüzden duygularımızı kontrol edebiliyor olmamız gerekiyor. Öfke evet doğal bir duygudur, evrensel bir duygudur. Olmazsa olmazdır ama kontrol edilebilir olmalı. Çünkü e, savaşmanın e, temelinde öfke vardır. Neyle savaşacaksınız? Kötülüklerle, olumsuzluklarla, yanlışlıklarla, düşmanla savaşacaksınız. Bunun için öfkeye ihtiyacınız var. Ancak hani bu Uzak Doğu filmlerinde de söylenir ya, öfke mantıklı düşünmene engel oluyor diye. İşte o öfke belli bir seviyenin üstüne çıktığında mantıklı hareket etmediğin için düşmanının oyuncağı olursun. Yani olumsuz duygularının oyuncağı olursun. Yanlış fikirlerin oyuncağı olursun.
Yönetebiliyor olman gerekir. Yönetebilmek için belirli bir seviye, biz ona e, E F T çalışmalarında puanlama yaparken on üzerinden puanladığımızda, yani sıfır hiç öfkeli değilim, on çok öfkeliyim e, mantığıyla on üzerinden ölçeklendirdiğimizde ilk üçü geçmemesi gerekiyor. bir, iki, üç. Bunlar kontrol edebilir duygular ama dört beş olduğu zaman yavaş yavaş kontrolü kaybetmeye başlıyoruz ve on üzerinden sekiz, dokuz, on diye düşündüğünüzde artık öfke sizi kontrol ediyor. Dolayısıyla mantıklı hareket edemiyorsunuz, yanlış kararlar veriyorsunuz ve şiddet içerikli davranışlara dahi sebep olabiliyor arkadaşlar. Ve bu şiddet içerikli davranışlar bir yere zarar verdiğinde istediğiniz kadar o beni öfkelendirdi deyin yani. Neticede yapmış olduğunuz davranışın sorumluluğunu taşımak zorundasınız. Yani işin özü şu. İşin özü, madem öze yolculuksa bizim yolculuğumuzun esas gayesi, özde öfke yok arkadaşlar. Orada sadece e, sahip olabileceğiniz, yani kontrol edebileceğiniz kadar bir öfkenin var olması gerekli, o kadar. Onun ötesi yok. O da doğal. Bu duygu var ve bu duygu yaratılmışsa bunun bir amacı var demektir. Amacına hizmet noktasında kullanılabilecek öfke kontrol edilebilir olması gerekiyor. Sağlıklı bir şekilde ifade edilebilirse, öfkelen, bizi öfkelendiren durumlar sağlıklı bir şekilde anlatılabilirse o zaman daha yapıcı bir düzeltmelere, kendi adımıza da karşımızdaki kişiler adına da e, sağlıklı bir düzeltme, yapıcı bir düzeltme söz konusu olacaktır. Bu önemli arkadaşlar. Çünkü kontrol etmediğinizde saldırgan olursunuz, yıkıcı olursunuz, tahrip edici olursunuz ve mutsuz olursunuz. Aynı zamanda mutsuz edersiniz arkadaşlar. Bu çok önemli. Kavganın, şiddetin ve terörün temeline baktığınız zaman hep öfke var. E, o zaman bu öfke ne olacak arkadaşlar? Yakıcı ve yıkıcı olacak işte. Çevrenizde beğenmediğiniz kavgaların temelinde ne var? Öfke var. Beğenmediğiniz e, ve hoşumuza gitmeyen e, terör içerikli davranışların temelinde ne var? Öfke var. Bu çok önemli. O yüzden e, buna müsamaha göstermemek adına duyguları kontrol edebiliyor olmamız gerekiyor. Bir taraf bizi e, bu duygu uyarıyor aslında arkadaşlar. Öfke duygusunun bir uyarıcılık tarafı var. Diyor ki kendini koru, kendini korumaya al. Ama kendini korumak için saldırganlaş demiyor. Biz bunu saldırganlaşmak olarak algılıyoruz çoğu zaman ve maalesef şiddete dönüştürüyoruz ve kontrolsüzleştiriyoruz. Tanıyalım. Öfkeyi tanıdık. Düşmanımız bu arkadaşlar. Ama buraya gelince bazen şöyle bir şey oluyor arkadaşlar. Maalesef biz bu öfkeyi kabullenmekte zorlanıyoruz ve kronikleşiyor bizde.
Eğer devamlı öfkeleniyorsak, en basit şeylere öfkeleniyorsak, ufak tefek şeylere öfkeleniyorsak, sudan bahanelerle öfkelenir bir hale geliyorsak ne oluyor biliyor musunuz? Bizim düşmanca bir tavır, bir tarz sergilememize ve bunu da alışkanlık haline getirmemize sebep oluyor. Ve bu kronik hale gelen öfke artık bizde bir takım sağlık problemleri oluşturmaya başlıyor. Kalp hastalıklarımız ve özellikle bakın öfke karaciğerin düşmanıdır arkadaşlar. Bunu bilin. Karaciğerin duygusu nedir dediklerinde öfkedir. Ve kronikleşmiş öfke karaciğerinizi berbat ediyor. Kalbinizi, damarlarınızı, kalp damar hastalıkları oluşuyor. Migren, baş ağrısı oluşturuyor. Temel kaynağı budur arkadaşlar. Yine tansiyonunuzu fırlatıyor. Yüksek tansiyon hastalığı kronikleşmişse tansiyon hep yüksek oluyor. Sonra midenizde kramplara sebep oluyor, hazımsızlıklara sebep oluyor, mide hastalıklarınız oluyor ve tabii ki psikolojik bozukluklarınız bununla beraber. Ayrıca çok öfkeli olan ve her an her şeye öfkelenen bir kişinin sosyal hayatı nasıl olur sizce arkadaşlar? Sosyal hayatı berbat olur. Sosyal ilişkileriniz yok olur, uyumsuz olursunuz ve dışlanırsınız. Dışlanırsınız arkadaşlar. Ha, o yüzden işte öfkeye sahip çıkmanız gerekiyor. Çünkü bakın öfkeyle beraber hangi duygular açığa çıkıyor? Bunu da söyleyelim. Ona eşlik eden şeyler. Öfke. Eğer varsa bununla beraber kızgınlıklarınız. Öfkeniz varsa öç almak. Öç almak. Değil mi? İntikam. Böyle bir anlayışınız olmaya başlar. Yine e, öfkeniz varsa nefret duygusu vardır yanında. Kaygılarınız vardır ve bunlar çok önemli. Bunlar eşlik eden duygular. Yani varsa bu duygular öfkeniz var demektir. Ya da öfkeliyseniz bunların açığa çıkması ihtimali yüksek demektir. Burada önce yapması gereken nedir arkadaşlar? Şimdi çalışma yapacağız. Buraya kadar söyledik. Şimdi bakın bakalım kendinizde bu var mı yok mu? Kendinizde böyle bir şey var mı yok mu? Bakın bakalım yani. Ha, ama şöyle bir sıkıntımız var arkadaşlar. Özellikle öfkede daha fazla var belki ama birçok psikolojik problemlerde biz bunu yaşıyoruz. İnkar ediyoruz arkadaşlar. İnkar ediyoruz. Ya depresyonda ama depresyonda olduğunu kabul etmek istemiyor. Mesela eşi diyor ki ya bir doktora gidelim, bir uzmana gidelim, bir bilene gidelim, bak iyi değilsin. Yok ben iyiyim diyor. İyiyim diyor ama evin köşesinde oturuyor. Sabahtan akşama kadar kimseyle muhatap olmuyor. Konuşmuyor. Kapanmış kendi dünyasında. Niye? Ya biraz kafayı dinliyorum diyor. Biraz kafayı dinlemiyorsun sen. Eğer genel tavrın böyle değildi ise, şen şakrak insanlarla muhatap olan birisi idiysen, birdenbire böyle kapanmışsan burada bir depresif durum söz konusudur. Yani niye kabul etmiyorsun? Ya da ufacık şeylere bile, en basit şeylere bile köpürüyorsan, kızıyorsan, sesini yükseltiyorsan, kalp atışların ritmi değişiyorsa öfkelisin yani, niye kabul etmiyorsun bunu?
Maalesef bu inkar eğilimi çok fazla ve bastırıyor kişi. İçinde bastırıyor, bastırıyor, bunu tutuyor. Dışına yansıtmıyor ya. Dışına yansıtmadığı için hayır ben öfkeli değilim diyor ama içinde kazan kaynıyor. İçinizde kazan kaynıyor da zorla bir şekilde tutmayı başarmışsanız dışarıya söylememiş olmak öfkeli olmadığınız anlamına gelmiyor. Sadece öfkeyi yansıtmamayı bu seferlik başarmışsınız demektir. Ama içeriye patlamaya hazır bir el bombası bırakıyorsunuz. İkinci sefer, üçüncü sefer, dördüncü sefer derken el bombaları burada birleşiyor. Eğer bir gün, bir gün tutmayı başaramazsanız en son el bombası bir patladığında içeride biriktirdiğiniz hepsi birden patlayacak. Bunu hesap etmiyorsunuz işte. O zaman ne yapmak gerekiyor? O el bombalarını içeriye saklamamak gerekiyor. Onu bir böyle çıkartıp pimini falan e, şeyini, ateşleyici mekanizmasını, içindeki barutunu bilmem ne çıkartıp patlamaz hale getirmek gerekiyor. Nasıl yapacaksınız bunu? İşte bugün size yapacağımız tavsiyelerle, yapacağımız çalışmayla e, ya da meditasyon tarzı çalışmalarla kendinizi rahatlatarak yapacaksınız bunu. Yani zaman ayıracaksınız. Ve özellikle böyle bir yanınız, böyle bir yönünüz varsa mutlaka zaman ayıracaksınız. Ama benim buna zamanım yok ki. Peki zamanınız yoksa kırıp döktüğünüz insanlar ne olacak? Ya da başaramadığınız, altına kalkamadığınız öfkeden kaynaklı başarısızlıklarınız ne olacak? Yani kendinize biraz zaman ayırsanız artık bundan sonra onları yaşamayacaksınız. Aslında daha kazançlı olacaksınız. Kazançlı değilsiniz çünkü yani. Siz o haldeyken hareket ediyor olmayı kazançlı olarak görüyor olabilirsiniz. Durmuyorsunuz, duracak zamanınız yok. Arkadaşlar, hangi psikolojik soruna sahip olursanız olun, mutlaka ve mutlaka onu yok etmek için bir zamana zaman ayırmalısınız. Eğer çok meşgulüm ayıramıyorum derseniz yanılırsınız, yanlış yaparsınız. Çünkü o psikolojik duyguyla zaten o işleriniz yolunda gitmeyecek ya da şimdilik yolunda gidiyorsa bile ileride öyle bir patlak verecek ki o güne kadar üst üste koyduğunuz tuğlalardan oluşmuş duvarı temelden yıkıp atacaksınız. Daha çok kaybedeceksiniz arkadaşlar. En azından bırakın duvar nereye kadar örülmüşse yıkmadan, madem burada bir problem oldu çözün, ondan sonra devam edin. Mantık böyle olmalı. Yani inkar etmeyin. İnkar etmeyin. Hele hele bazı psikolojik sorunlar tek başına çözülmez. Mutlaka yardım alın. Bu işin ayıbı yoktur arkadaşlar. Psikolojik destek almanın ayıbı yoktur. Eğer almazsanız ayıp edersiniz. Kime? Eşinize, çocuklarınıza, arkadaşınıza, dostlarınıza ayıp edersiniz. Ve en başta da kendinize, kendi emanetinize ayıp edersiniz. Çünkü bu beden size bir emanettir. Buna ayıp edersiniz. Ruhsal dengenizi sağlayamamış olmakla ayıp edersiniz. Çünkü insanoğlu yeryüzüne ruhsal olarak tekamül etmek için gelmiştir.
Bu yolculuğunuzu baltalamakla ayıp etmiş olursunuz. Hepiniz güzellikler yaşamak istiyorsunuz ama güzellikler yaşa- yaşamak için ne ruhunuza ne bedeninize fırsat vermiyorsunuz. O zaman işte ayıp edersiniz. Evet, peki şunları da hatırlatalım arkadaşlar. Yani öfke problem çözmez dedik. İntikam almak problem çözmez. Ee, bunlar bizim haklı olduğumuzu göstermez. Hatta altını çizelim. Öfkeliyken böyle davrandığınızda haklıyken haksız duruma düşersiniz. Haklı iken haksız duruma düşersiniz. Bu çok önemli ve herkesi kendinizden uzaklaştırırsınız. Peki bunlardan kurtulmak için ne yapmak lazım? Şimdi size genel olarak bir çözüm önerisinde bulunacağım. Arkasından bir e, meditasyon çalışması diyelim, bir uygulama yapacağız yani sizinle. Ha, YouTube'a atarken e, iki bölüm olarak bu öfkeyi anlattığım bölümü bir bölüm olarak atıyorum. Sonra yapacağımız meditasyon çalışmasını kesip ikinci bölüm olarak atıyorum arkadaşlar. Ki e, bazısı direkt meditasyonu belki izlemek ister diye ya da burayı dinlediniz ya, ikinci sefer burayı dinlemeden direkt meditasyonu yapmak istersiniz. Belki de sizin adınıza kolaylık olsun diye. O şekilde dünkü programı o şekilde YouTube'da e, attık. E, çevrenizde özellikle bu duyguları yaşayan kişileri gördüğünüzde lütfen bilmiyorsa birinci bölümü dinlesin diye, biliyorsa ikinci bölümü kurtulsun diye önerebilirsiniz. E, kanaldan takip edebilirler. Evet. Öfkenizi kurtarmak, e, kontrol etmek için hangi yöntemler işe yarar? Birincisi gevşeme yöntemi arkadaşlar. Yani derin nefes alıp vermek. Öfkelenmiş birisine ne diyorsunuz? Sakin ol. Derin nefes al. Derin nefes al, ver diyorsunuz. Niye? Çünkü kalp atışı değişti. E, bütün bedeninin duruşu değişti. İlk başta kalp atışı ritmini düzeltmeniz lazım. Bakın öfkeli kişiler kesik kesik nefes alıp vermeye başlar. Onun için derin nefes aldırın. Ve burundan derin nefes aldırın verin ve kendini rahat bıraksın. Bedenini rahat bıraksın. Gevşetsin. Bir, gevşemek önemli. Onun için lütfen öfkeli birisiyseniz günlük gevşeme çalışmaları yapın. Her akşam yatarken yatakta gevşeme çalışmaları yapın. Nasıl yapacağız hocam? Onu da yine YouTube kanalı diyeceğim. Oraya çünkü aşamalı kade, kademeli olarak, aşamalı olarak gevşeme ile ilgili bir videomuz var. Sizlere faydalı olsun diye onu da oraya vakti zamanında koymuştuk. Oradan yararlanabilirsiniz arkadaşlar.
Sonra iki, kendi kendine, hani millete diyoruz ya öfkelendiği zaman sakin ol, sakin ol diyoruz ya, kendimize diyeceğiz şimdi. Kendini telkin edeceğiz, kendi kendini. Sakin ol, duygunu ifade et diyeceğiz. Yani orada öfkeyi değil, öfkelenmemize sebep olan duygu, o bize neyi yaşatırsa onu ifade edeceğiz usulünce. Öfkelenmişsek orayı terk edeceğiz. Kendimize geldikten sonra gelip o kişiye duygumuzu ifade edeceğiz usulünce. Bu önemli. Diğeri, e, öfkeli insanlar düşüncelerini bazen bağırarak, çağırarak ifade etme eğiliminde oluyorlar arkadaşlar. Biz önce kafamızda bunu olgunlaştıracağız. Öfkemizi bağırarak, çağırarak ifade etmek zorunda değiliz. Öfkelendiğimizi, bu işin bizi öfkelendirdiğini gene usulünce anlatabiliriz. Bak, senin yaptığın bu beni öfkelendiriyor. Bunu bu şekilde de ifade edebiliriz. Ama biz e, kalp atışlarımızı zirveye çıkarmış, nefes atışlarımız, alışlarımız sıklaşmış o durumdayken bunu söyleyemeyiz. Önce kendimizi rahatlatacağız. Ondan sonra bunu söyleyebiliriz. Bir de olumluya odaklanmayı seçmeliyiz. Yani her şey mahvoldu. Yine e, eğer öfke sorunumuz varsa yine öfkemi kontrol edemeyeceğim gibi düşünceleri kafamıza getirirsek kötüyü çağırmış oluruz. Onun için bunu çağırmayacağız. Bunu uzaklaştıracağız ve bunu aşabileceğimize güveneceğiz. Özellikle yapacağımız bugünkü çalışmadan sonra böyle bir sorunuz varsa onu birkaç defa tekrar ederek bundan sonra sizi öfkelendirecek bir durumla karşılaştığınızda evet ben bunu aşabilirim diyeceksiniz içinizden kendinize. Bunu kendinize söyleyin. İçinizden yüksek sesle mutlaka söyleyin. Bunu çocuklara nasıl yapabiliriz derseniz, çocuklarınız da öfkeleniyorsa bu çocuklarınızın yaşına bağlı Tuğba Hanım. Yani bugün anlatacaklarımı çocuklarınız algılamıyor, algılamayacaksa bugün yapacağım hem E F T çalışmasını hem sembol çalışmasını çocuklarınıza vekaleten yapmalı ya da yaptırmalısınız. Vekil çalışmasıyla çocuklarınız adına mesela beş yaşındaki çocuk, altı yaşındaki çocuk çok öfkeli. Evet, ona E F T çalışması yapabilirsiniz bizzat ama anlattığımız duyguları anlamayacaktır. Onun için ona bizzat E F T vuruşları yaparak çalışırken ayrıca siz anne olarak ona e, vekil çalışma yapabilirsiniz. Eğer kanallarınız varsa sembol çalışması yapabilirsiniz. O şekilde olabilir. Ee, bir diğeri, problemi çözmelisiniz. Yani sizi öfkelendiren sorun neyse e, bir bakın bakalım o problemi çözebilme kabiliyetiniz var mı? Eğer onu değiştirebilir ya da çözebilirseniz öfkelenecek durum ortada kalmamış olacak. Belki değiştirebileceğiniz bir durum var. Siz o durumu değiştirmediğiniz için öfkelenmeye devam ediyorsunuz. Onun için orada değiştirmeyi tercih etmelisiniz. Problemi çözme yoluna giderseniz dolayısıyla öfkeyi ortadan kaldırmış olursunuz. Artı iletişim kurmayı öğrenin. İnsanlarla daha iyi iletişim kurmanın yolunu öğrenin. Kelimelerin gücünü öğrenin arkadaşlar.
Yine diyeceğim, yine YouTube'da kelimelerin gücüyle ilgili bir videomuz var. Lütfen izleyin. Yani hipnotik iletişim eğitiminde verdiğimiz o iki gün, bir günlük sabahtan akşama verdiğimiz eğitimde özet olarak kelimelerle ilgili kısmın bir videosunu paylaştım ben. Yani kelimelerin gücünden istifade edin ve doğru iletişim kurmayı tercih edin. O zaman da öfkelenecek bir durum kalmayacak ortada. Bir de bazen olayı mizaha vurabilirsiniz. Yani espriye vurabilirsiniz. Ama bu espri, bu espri bir, problemi içinize gömmeye sebep olacak. Yani gömmek için içinize gömüyorsunuz, espriyle üstünü kapatıyorsunuz. Değil. Çözücü olmalı. İçinize gömmeyeceksiniz. İki, karşınızdakini alaya alır bir mizahtan bahsetmiyorum yani. Öyle bir mizah değil. Yani biraz daha öfkenin azalması için kendinizi biraz tutabilmek adına bir mizah anlayışı geliştirebilirsiniz. Dediğim gibi karşı tarafı alaya alan olursa onu sizi öfkelendirecek daha fazla şeyler yapmasına iteklemiş olursunuz. İki, içinize attığınızın üstüne örtmeye çalışıyorsanız içinizde patlamaya hazır bombalar oluşturmuş olursunuz. Evet, bunlara dikkat etmek kaydıyla biraz öfkenizi kontrol edebilirsiniz. Tek tek gözden geçirebilirsiniz arkadaşlar. Bunlar bu kadar. Bunlar meselenin teorik kısımları. Bunları sizinle paylaşmış oldum. İnşallah bir faydaya sebep olur arkadaşlar.